Araç yangınlarında dikkat edilmesi gerekenler. Bu örnekte gördüğümüz bizim minibüsümüz olsun. Minibüsümüze baktığımız zaman işte şoför mahallimiz ve arabanın birçok noktasında plastik aksamlardan, işte sünger malzemelerden ya da motor içerisindeki yanıcı akaryakıt ve yağ sıvılarının bulunduğu e, bir e, makineden bahsedebiliriz. Bir araçtan bahsedebiliriz. Araç yangınları neden çıkar? Araç yangınları öncelikle araçta gerçekleşecek bir e, aşırı ısınma buna sebebiyet verebilir. E, bu aşırı ısınma sonucunda e, bir tutuşma gerçekleşebilir. Böylelikle yangın meydana getirebilir. Bunu nasıl tespit edebiliriz, nasıl anlayabiliriz? Öncelikle araçtan duman gelmeye başlayacaktır. Beyaz bir duman geliyorsa bu bir motor arızası olduğuna işaret edecektir. Ama siyah bir duman geldiğini e, görürsek eğer, bu siyah duman bizim için tehlikeli bir dumandır ve yangın başlangıcı olabilir. Çünkü biz yangının başlangıç evresinde müdahale etmemiz önemli. İlk müdahaleyi yapacağız. Öncelikle bir yangın olduğu olasılığı düşündüğünüz anda hemen aracı sağa çekip dörtlüleri yakıp kontağı kapatıp yolcuları indirip aracın ön bölümünden hemen hemen otuz metre öteye e, güvenli bir alanı almanız gerekiyor. Çünkü aracın arka bölgesini alırsak trafik o yönden akacağı için emniyet şeridinden birisi gelip yolculara çarpabilir. Ülkemizde emniyet şeridine çok güvenmemek gerekiyor. O yüzden aracın ön kısmını alıyoruz. Al, ön kısmını aldıktan sonra hemen yüz on ikiyi arayıp itfaiye desteği istiyoruz. Aracı gidip yangın söndürücümüzü alıyoruz. Yangın söndürücümüzü aldıktan sonra müdahale etmemiz gerekiyor. Aracımızın ön bölüm, bölümüne baktığımız zaman öncelikle burada bir radyatör bölümü bizim, alt bölüm bizim e, dönen aksamların bulunduğu, bir de ön kaporta kısmı mevcut. Öncelikle aracın altına yatıp bakmamız gerekiyor. Bir kıvılcım, bir tutuşma görünüyor mu? Burada bir, bir durum var mı diye. diye. Yangın söndürücü tüpümüzü açtığımız zaman önce radyatör kısmından bir e, püskürtmemiz gerekiyor iç kısma doğru. Ve alt kısmından süpürerek şu şekilde e, sıkmamız gerekli. Ardından ön kaporta kısmını bir miktar açmamız gerekiyor. Tamamen açmamamız gerekiyor. Çünkü yangını oksijen besler. Tamamen açtığımızda oksijen patlaması denen bir olay olup olduğu için o siyah duman birdenbire alev alıp e, sizi yakabilir. Yüzünüze, sıç, e, yüzünüze hararet yaratabilir. Bu yüzden e, hafif aralayıp E, araladıktan sonra, yani bir kişinin yardımı da önemli. Bir kişinin yardımıyla aralanıp içeriye yangın söndürücü tüpü e, boş boşaltıp yangını söndürmeye karşı ilk müdahaleyi yapıyoruz. Baktık bir sönme yok. O zaman yüz on iki acil ekiplerinin gelmesine çok e, gel, gelene kadar biz güvenli bir alanda beklememiz gerekiyor. Çünkü tutuşma başladıktan sonra yangın söndürücü tüp yeterli olmayacaktır. Kullanmış olduğumuz yangın söndürücü tüpler hemen hemen yirmi ila otuz saniye arasında bir kullanım ömrü var. E, Bundan dolayı çok dikkatli olmamız gerekiyor. Şoförlerimizin bu konuda farkındalığı çok önemli. Kendileri e, bir yangın olasılığını fark etmek üzere e, algılarının açık olması gerekiyor. Şimdi her şoför kendi aracını tanır. Motorun sesi değiştiğinde bunu fark edebilir. Ya da farklı bir şey olduğunda araçta bunu hissedersiniz siz. Çünkü sürekli bu araç sizin bir parçanız gibi oluyor. O yüzden farklı bir şeyle karşılaştığımızda mutlaka açıp kontrol etmek çok önemli. Aracımızın sağını, solunu, arka kısmını, ön kısmını, alt kısmına bakıp mutlaka her tarafından doğru düzgün bir kontrol yapmak hayat kurtaracaktır. Ama burada ilk bizim amacımız yolcuları güvenli bir alana alıp sonra eğer müdahale imkanınız varsa müdahale edip e, söndürmeniz, söndüremiyorsanız da acil durumdaki itfaiyenin gelip müdahale etmesini beklemenizdir. Bu şekilde yangınlarla baş edebiliriz.